Oğlum beni kim getirdi la buraya? Ben nasıl geldim buraya? Ne güzel sıcacık yatağımda yatıyordum oysa ki. Oysa ki sıcacık yatağımda. Kaçıncı rüyamı görüyordum ben? Roblox hapishanesine getirmişler beni buraya. Hapishaneden çıkacağım. Ben bu oyunu bozacağım arkadaşlar. Şuraya hemen basalım ve o delikten çıkalım. Devam edelim yolumuza. İnşallah. Aa, burada kim varmış? Bir beyefendi varmış. Beyefendi buradan mı gidiliyor acaba? Siz neyi bekliyorsunuz beyefendi? Kendi işimizi kendimiz görelim. Bir önümüzde ne çıkacaksa bakalım arkadaşlar. Bu parkurları tamamlayalım. Parkur var galiba, evet. Parkurların hepsini tamamlayalım. Önümüzde neler çıkacak çok merak ediyorum. Şuradan da zıplayalım. Öbür taraflarda zıplayalım. Evet. Aa, buraya bir kuyu koymuşlar arkadaşlar. Eskiden köylerde insanlar kuyulardan su çeker çeker evlerine taşırlardı. Şimdi oysa ki ne güzel hemen çeşmeyi açıyoruz. İstediğimiz kadar su alabiliyoruz arkadaşlar. Ama suları hiçbir zaman boş harcamamamız lazım. Şöyle geçelim. Şuradan da zıplayalım. Rayların üstesinden geçtik. Buraya vagonlar koymuşlar tahtadan. Çocuk oyuncağı bunlar. Allah'ım çocuk oyuncağı dedik de yere düştük ya. Ama ben onun üstesine zıplamıştım. Neyse devam edeceğim. Arkadan da bir tane beyefendi geliyor. Beyefendi sakin gelin. Sakin gelin. Beni hiç rahatsız etmeyin. Ben tek başıma şuradan bir geçeyim ve kurtulayım. Bu arada arkadaşlar istediğiniz bir oyun varsa aşağıda yorumlarda belirtin. O oyunu çekip atayım hemen sizler için. Ve bu arada kanalıma da abone olup like atmayı sakın unutmayın. Bildirimleri de açın. Yeni yeni videolarım gelecek. Yeni yeni videolarımı izlersiniz. Şuradan çocuk oyuncağı bunlar. Hemen zıplayalım, evet. Bu sefer düşmedim şuradan. Şuraya zıpladık mı tamamdır bu iş. Öbür tarafa da zıplayalım. Evet. Ok işaretleri var. Merdiven var. Ne güzel çıkıyoruz arkadaşlar işte. Beyefendi. Beyefendi ne yapıyorsunuz? Atla oraya çıkılır mı hiç? Bir gider misiniz şöyle ya? Arkadaşlar buraya bir merdiven yapmışlar. Çocuk oyuncağı dedim ama bu nasıl bir merdiven ya? Bu nasıl bir merdiven? Her yeri kırık dökük. İnsan bir tamir eder şurayı ya. Şuradan da bir zıplayalım. Çok korkuyorum düşmem inşallah. Evet zıpladık arkadaşlar. Yukarıda beni daha neler bekliyor kim bilir. Bunlar böyleyse yukarıdakileri hiç düşünemiyorum. Şuradan da zıplayalım. İnşallah düşmem dedim ve düştüm ya. Düştüm ya. Yapmayın böyle. Ben ne güzel yukarı çıkıyordum. Yukarı çıkıp dua edecektim. Arkadaşlar mezarlığa mı geldik? Merhabalar efendim. Bismillah bismillah bismillah. Şurada bir kapı var ama kapıdan çıkmayacağım. Şuradan neyse aşağıda atlamayacağım arkadaşlar. Çok korktuğum için ne yapacağımı şaştım bir an. Şu merdivenden çıkalım yukarıya hemen. Şu öbür taraftan da çıktık mı bizi daha neler bekliyor. Şuraya bir çan koymuşlar arkadaşlar. Ona bir zıplayalım. Hoppa. Evet arkadaşlar lan. Lan ne oluyor? Allah'ım ben çana çarpmıştım. Ne oluyor böyle? Yere düşecektim az kalsın ya. Şuradan zıplayalım. Biri şapkasını unutmuş şurada. Şurada TNT'ler var arkadaşlar. İnşallah patlamaz. Çok korkuyorum.
Buradan düşmeden tamamlayabilirsek rahatlayacağım galiba. Bir derin nefes alacağım. Şuraya zıpladık. Hayır ya. Hayır düşme ya. Düşme ya. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım lan? Şimdi buradan nasıl çıkacağım oğlum? Allah'ım düştüm ya. Tekrardan başaracağım ben bunu. Hemen tekrardan başaracağım. Evet. Şuradan arkadan da bir beyefendi geliyor. Onlar gelmeden hemen gitmem lazım. Hemen şuradan bir zıplayalım. Devam edelim TNT'nin üstünden. Patlamayın sakın ha. Patlamayın. Şuradan zıpladık arkadaşlar. Devam edelim. Öbür tarafa rahatça zıplayacağım. Rahatça zıplayıp ve bunları tamamlayacağım hemen. Zıpladım evet. Öbür tarafa da zıplayıp karşıya geçeceğiz hemen. Ok işareti koymuşlar. Oradan devam edeceğiz arkadaşlar kaktüslerin üstesinden. Şu kaktüslerin üstesinden ileride bir beyefendi var. Beyefendi bekler misiniz lütfen? Beraber gidelim. Çok korkuyorum çünkü. Beyefendi beklemedi beni. Şuraların üstünden zıplayalım. Kaktüslerin zıplayıp. Allah! Beyefendi? Bu nasıl geçti oğlum? Oradan nasıl geçtin sen lan? Bize de göster. Arkadaşlar altın gördüm. Altın gördüm ve lav gördüm. Allah! Rayı kim kırdı lan? Şuradan lavların üstesi. Allah! Lavların üstesinden geçeceğim. Üstesinden geçeceğim. Evet geçtim. Arkadaşlar altınlar ne kadar güzel duruyor öyle. Keşke benim olsalar. Allah şu altına gidip bir yakından bakmam lazım. Keşke bizim olsa. Köşeye dönerdik vallahi ya. Şuradan merdivenlerden bir çıkalım hemen. Zıpla zıpla. Beyefendi bekler misiniz? Bekleyin dedim size. Çok korkuyorum lavlardan. Bu da ne lan? Bu nasıl köprü? Kim yıktı bunu? Öndeki beyefendi mi yaptı yoksa? Neyse biz şuradan yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Çok korkuyorum. Yavaş yavaş. Evet. Şuradan da bir zıplayalım. Öbür tarafa da zıplayıp bu işi tamamlayacağım. Evet düşmeden düşmeden tamamlayacağım. Allah düşüyordum az kalsın. Şurada zıpladık mı? Tamamdır bu iş ya. Çocuk oyuncağıymış. Beyefendi sen mi kırdın onları? Sen mi kırdın? Allah yılan lan. Bu yılan ne işi var burada oğlum? Allah şurada da var. Yılan bey bir şuradan geçip hemen gideceğim. Sakin olur musunuz lütfen? Sakın tıs falan yapmayın. Şu sanki tıs mı yapıyor arkadaşlar? Yapmıyormuş. Allah'ım çok korktum ya. Şuradan da zıplayalım. Yoksa bu kemikler yılanların yediği insanlara mı ait? Şuradan zıplayalım arkadaşlar. Evet. Geldik mi? Yolun sonu bir türlü gelmiyor. Yolun sonu bir türlü gelmiyor. Şuradan bir zıplayalım. Bu da ne? Beyefendi hoş geldiniz. Bir durun önden ben gideyim. Önden ben gideyim beyefendi, bekler misiniz? Şurada külçe külçe altınlar koymuşlar arkadaşlar. Bir tanesi bizim olsa köşeye döneriz ya. Ne kadar da bol. Oh beyefendi ben size demiştim beni bekleyin diye. Böyle yere düşersiniz işte. Diğer beyefendi. Yavaş olur musunuz lütfen? Şuradan zıplayalım. Öbür tarafa da zıplayalım. Bundan sonrası çocuk oyuncağı ya. Allah. Akrepler var burada arkadaşlar. Akrep misiniz siz? Durun arkadaşlar. Ben sakin sakin şuradan köşeden köşeden. Evet şuradan köşeden köşeden bir geçmem lazım hemen. Sakin sakin, sakın ısırmayın beni. Sakın ısırmayın. Evet oh be. Nasıl bir tehlikeli yerler yapmışlar ya. Her yeri yılanlarla, akreplerle doldurmuşlar.
Allah'ım yine mi lav ya? Yine mi lav? Şuradan zıplayalım. Ya beyefendi beni iteklemeyin. Yavaş olun. Arkamdan gelmeyin dedim size. Bırakın da ben sakin sakin bir çekeyim şu videomu ya. Sakin sakin bir şu parkurlarımı tamamlayayım ya. Şuradan tekrar zıplayalım arkadaşlar. Öbür tarafa da geçtik mi? Bu iş tamam mı? Yılan ağzına mı gireceğiz ya? Bu nedir? Hep tehlike, hep tehlike. Bir türlü bitmek bilmedi. Ok işareti orayı gösteriyor. Dişleriniz de çok keskinmiş ha. Yumurtalar falan yemiş burada. Kimin yumurtaları kim bilir? Hangi kuşun yumurtaları? Şuradan zıplayalım. Öbür tarafları da Allah, yumurtalara bakın arkadaşlar. Sarı sarı parlıyor. Allah, kemik var kemik. Şu kemikten de kemiğine zıplayalım. Öbür taraftaki kemiğe de zıplayıp. Bu pembelikler ne acaba? Çok merak ettim. Şuraya da zıplayalım. Evet. Şunlardan acaba geçince yanıyor muyuz? Alev gibi yapmışlar ama yanmıyormuşuz arkadaşlar. Sonunda geldik mi? Bu yolun sonu bir türlü bitmiyor ya. Bir türlü bitmiyor. Şunların üstesinden zıplayalım hemen. Yumurtanın üstesinden, TNT'nin üstesinden de zıpladık mı? Kaktüs. Kaktüs merhaba kaktüs. Şuradan da zıpladık mı? Sakın düşme. Sakın düşme, çok korkuyorum. Şu delik delikler arkadaşlar. Allah geçtim evet. Bunu da başarıyla tamamladık. Şuraya da zıpladık mı? Düşmeden tamamdır bu iş. Aha burada neymiş? Merhabalar Boğa Beyefendi. Yaşamıyorsunuzdur inşallah. Ben şuradan geçecektim. Boğa Beyefendi durur musunuz? Allah arkadaşlar ne oldu oğlum lan? Ne oldu, ben sana ne yaptım ki? Ben sana ne yaptım ki Boğa Beyefendi? Şuradan ben sakin sakin geçeyim. O taraftan geçmeyeceğim arkadaşlar. Çok korktum. Oh be, şuraya birazcık duralım. Neyse oturmayalım. Boğa Beyefendi tekrar gelebilir. Boğa Beyefendi durar mısınız? Durar mısınız lütfen? Boğa Beyefendi başkasına vurun. Ben şuradan geçeceğim hemen. Allah çok korktum arkadaşlar. Boğa Beyefendi sakın çiftelerinizi atmayın bana. Atmadan evet. Hey geçtim böyle işte Boğa Beyefendi. Ne oldu? Geçemem sanmıştın değil mi? Bana tekrar vuracaktın. Burası da neresi arkadaşlar? Bir vagonun içine benziyor. Beyefendi az önce tren mi bekliyorsun demiştim. Belki de bu treni bekliyordur. Şuraya bir tırmanalım. TNT'ler koymuşlar her yere ya. Bu patlayıcının hepsi nereye gidiyor? Allah! Ya oğlum yapma ya. Neyse devam edeceğim ben. Devam edeceğim yoluma. Şuradan zıplayalım. Düşmem inşallah. Korkuyorum arkadaşlar. Aralara boşluklar bırakmışlar. Şuraya zıplayalım. Lan o da ne? Her yere akrep doldurmuşlar. Her yere akrep, yılan, lavlarla doldurmuşlar. Oyunda sadece en güzel yer altınlardı. Keşke o altınlar benim olsa. Şuraya zıplayalım. Akrep Bey merhabalar. Şuraya zıplayalım hemen arkadaşlar. Evet. Öbür tarafa da zıpladık mı?
Şu toplardan geçebildik mi? Tamamdır herhalde arkadaşlar. Bir türlü yolun sonu gelmiyor. Trenle de bindik. Gidiyoruz ama uzun ince bir yoldayız. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Bir dakika bekler misiniz toplar? Bir dakika bekler misiniz? Geçeceğim hemen. Öbür tarafa. Öbür tarafa geçeceğim. Lütfen yavaş yavaş geçin siz. Evet. Şuradan da geçtik mi? Şuraya kömürler koymuşlar arkadaşlar. Orada da ileride bir ateş yanıyor. Birazcık içimiz ısınsın ya. Sabahtan beri dolaşıyoruz. Parkurları yapmaya çalışıyoruz. Düşmem inşallah. Allah. Düşmedim arkadaşlar ve trenden indik sonunda ya. Sonunda trenden indik ve bitti mi? Evet arkadaşlar, oyun sonunda bir tane at verdi bana. Dık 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 dık. Evet çok güzel. Kovboy. Kovboy oldum arkadaşlar sonunda. Hapishaneye beni niye attılar bilmiyorum. Arkadaşlar işte buralardan geçmiştik biz az önce. Az önce buralarda oynamıştık. Atım da çok güzel. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İstediğiniz bir oyun varsa hemen yorumlarda belirtin ve çekelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.